Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kas yapıp bir oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. <coughs> Şimdi biz ben biraz çalıştım. Böyle bunları götürdüm. Son hiç aylık kaldırmadım. Biriktirdim enerjileri. Sizinle beraber kaldıracağım arkadaşlar. Bakalım enerji kaldırma sayımız ne kadar olacak arkadaşlar. Önceki e, biz kaldırmadan önce dört yüz doksan beşte hatırlıyorsunuz arkadaşlar önceki bölümü. dört yüz doksan beşten biz bakalım kaça kadar çıkıyoruz. Hmm. altı yüzlere kadar geldik. İyi, iyi arkadaşlar. Çok iyi ilerledik. Hadi gidelim şimdi. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar e, hiç hiç kas yapmadım ama yine de bunu taşıyabiliyormuşum arkadaşlar. Çok da yavaş değil, değil arkadaşlar. Bundan kaldırmak istiyorum ben. Allah. Arkadaşlar bundan kaldırabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, bir tane bundan kaldırabiliyoruz şu anda arkadaşlar. Çok iyi. Çok eğlenceli. Çok güzel arkadaşlar. Bir şöyle bir tane şundan alalım. <coughs> Bir tane de bundan alalım arkadaşlar. <coughs> Bir tane de bundan alalım. Bir tane de şundan aldık mı? Tamamdır. Arkadaşlar ah. Biraz yavaş olsun. Götüreceğiz arkadaşlar. Götürebiliriz. Dört tane şey aldık arkadaşlar elimize. Lan. Çekil. Arkadaşlar burada bir şey var. Ay önceki bölümlerde de <coughs> çekmiştim. Ee, o, orada da bunu görmüştük arkadaşlar ya.
Hop hop. Getirdik biz bunları arkadaşlar. İki tane bundan taşıyabiliyor muyuz? Bakalım. Arkadaşlar. Evet. Taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Haydi yaparsan koçum. Arkadaşlar. Ya ben şu devi hiç sevmedim ya. Bir tane bundan taşıyabiliyor muyuz? Bakalım arkadaşlar. Yok. Ben böyle devam edeceğim. Arkadaşlar. İki tane öyle bundan devam edelim. Arkadaşlar ya keşke burada iki oyunları oynayabilseydik. Neyse ben bir, bir hafta önce oynamıştım hepsini arkadaşlar. Bir hafta önce ben e, babam babamla beraber e, biz bir mağazaya gitmiştik. Orada bütün bütün oyunları oynadık arkadaşlar. Çok güzeldi. Şimdi biz devam edelim. Çek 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 kardeşim çek. Tamam. Sen daha onu mu taşıyamıyorsun Allah'ım ya. Arkadaşlar, <coughs> arkadaşlar biz onu taşıdığını taşırız taşırız. Böyle yaparım arkadaşlar ben. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl fena kaldırıyorum arkadaşlar. Götürüyorum arkadaşlar. Iı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bekle bir arkadaşlar, bekleyin bekleyin bekleyin. Bir tane vereceğim. Ay devam edelim arkadaşlar. Şöyle.
Şundan alacağım. Bunu yanlış, bunu silmişim arkadaşlar. Heh. Şundan bir tane eksiltelim. Arkadaşlar Brawl Stars artık oynamıyorum ama size bir taktik vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, karakter çıkartma oranınızın fazla, daha fazla olması için karakterlerinizin seviyesi e, y, e, si <coughs> yedi, beş, sekiz, dokuz olmamalı. Çünkü oralarda aksesuar o, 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 sayıl, o seviyeye geldiğinde karakterler e, e, aksesuar ve yıldız gücü çıkabilir ve altı yedi yazdığında size karakter vermeyebilir, aksesuar verebilir. Bir kere bana yedi yazmış, sekiz yazmıştı arkadaşlar, sekiz. Üçü de aksesuardı arkadaşlar. Çünkü bir sürü yedi olan vardı arkadaşlar. Neyse biz devam edelim şimdi. <coughs> Şöyle. Çekil. Bu böyle mi taşınır? Arkadaşlar şöyle biz alalım. Hoppala. Böyle daha kolay arkadaşlar. Koşalım arkadaşlar, koşalım, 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 koşalım. Çok iyiyiz arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar bunun burasında bir şey var. <coughs> Adam benden kaslı arkadaşlar. Kafasına çıktım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok uzunum. Gel, gel buraya, gel buraya. Senin kafanı çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kafasına çıkacağım. Gel, gel buraya. Gel hadi. Hayır. İzin yok. Arkadaşlar izin vermeyeceğim götürmesine. Hayır. Götürdü arkadaşlar.
O şimdi bizi görecek arkadaşlar. O bizi görsün bakalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi. <coughs> Bakın arkadaşlar nasıl gal nasıl götürüyoruz. Yaparız biz. Cheesy'yi geçtik. Ama onlar geçmedi arkadaşlar. Değil. Değil değil. Tamam. <coughs> Engelleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar izin vermeyeceğim. <coughs> Götürün diye arkadaşlar. Şöyle götür bak. Arkadaşlar biz şunu çok ağır. Çok ağır ama biz yine de götürüyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bekleyin arkadaşlar. Biz birazdan buraya geçeceğiz arkadaşlar. <coughs> Hadi arkadaş. Biz yaparız arkadaşlar. Biz yaparız. Üf. Nasıl kaldırış? Arkadaşlar kaldırışa bakın. Ben öyle yapsaydım ellerim kopardı. <coughs> Yani arkadaşlar. Nasıl bu böyle tutuyor anlamıyorum arkadaşlar yani. <coughs> Oyun da biraz gerçekçi olsun yani arkadaşlar ya. Hoppala. Oo, bayağı gittik arkadaşlar. altı yüzden sekiz yüzlere kadar gittik arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ve sekiz yüz yetmiş beş. Uf, artık çok güçlüyüz arkadaşlar.
<coughs> Artık bunu kaldırabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bak. Götürüyoruz arkadaşlar. Hop. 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 İşte top. Arkadaşlar. Bir topun artık da kafası ve elleri de var. Kafası ve elleri de var topun. Uy. Çok güzel oldu. Bundan sonra ben bir topum arkadaşlar. <coughs> Uy. <coughs> Hadi neyse biz devam edelim. Arkadaşlar acaba ip nasıl kopuyor biz bunları taşırken? Yani değil mi arkadaşlar? Bir şundan arkadaşlar alalım. Bir de şundan. <coughs> Yaparız arkadaşlar biz. Arkadaşlar şu tipime bakın, tipime tipime. Yüzümün rengi bile beyaz ya. Ellerim, kollarım bile beyaz arkadaşlar. Ayak, ayaklarım ayak değil yani arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar arkadan birisi bizi izliyor. Bir de bizi izliyor arkadaşlar şuradakiler. <coughs> Ne oldu kardeşim? Ne oldu arkadaşlar? Bize bakıyor. Bakma. Git kendi işine. Ya Allah bismillah. Dedik yap yapar, yapıyoruz arkadaşlar. Allah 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 Allah. <coughs> Arkadaşlar ben o vagonu aldım.
Oradaki onlardan aldım. Şöyle şu adamı bindireceğim arkadaşlar. Bindirdim. Adam indi. Yok çok ağırsın, in. Arkadaşlar bu çok ağır, insin. Ih. Lan insene. Arkadaşlar inmiyor bu şey. İn. İn dedim. Çık. Arkadaşlar hadi bıraktım. Şimdi ben o zaman başka birisini bindireyim. Bu çok büyük. Arkadaşlar ben şu bebeği bindireceğim. Bebek. Gel buraya bebek. Gel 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 gel. Gel buraya. Arkadaşlar şu bebeği bindirmemiz lazım. Arkadaşlar bir bir şey yürüyor. Çok hızlı bu. <coughs> Binsene. Bitti. Gel bakayım sen böyle. İndi. Arkadaşlar ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay. Aa bindirdik mi? Vay abi bindirmemişiz. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.